Arkadaşlar ben şimdi Bahar'la Banu Alya'ya böyle değişik bir Haribo aldım. İçinden çikolata çıkıyormuş. Şimdi gideceğim. Onlar beni bekliyorlardı. Marketten size çok değişik bir abur cubur alıp geleceğim dedim. Biz bunu hiç daha önce denemedik. Şimdi gideceğiz bakalım. Bahar'la Banu Ali bunu görünce şaşıracak mı? Hemen kapıyı vuralım. Ay acaba bunu görünce ne yapacaklar? Ay duymadılar herhalde ya. Kızlar ben geldim, hadi kapıyı açın. Kızlar size çok değişik bir abur cubur aldım. Verdiğim sözü tuttum. Şimdi hep beraber bunun tadına bakacağız kızlar. Size öyle değişik bir Haribo aldım ki.
Anne poşette neler var?
Poşette de bir sürü abur cuburumuz var. Kapatın anneciğim, kapatın. Kızlar bu Haribo'nun içinden.
Anne marshmallow.
Ay Haribo, evet Haribo markalı marshmallow'umuzdan ne çıkıyor biliyor musunuz kızlar içinden? Çikolata çıkıyor iyice içinden. Bunu daha önce hiç denememiştik kızlar. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Evet, hiç denemedik. Hayatta denemedik.
Evet hiç denemedik. Şimdi bunun tadına bakacağız. Kızlar içinden kaç tane çıkacak acaba ya? Hepimize yetecek mi? Kızlar bakın.
En çoğunu ben istiyorum. Ben. Hayır ben.
Aa, daha şimdiden kavga etmeye başladınız.
Ben.
Of, kavga edeceğinizi bilseydim ben iki tane alırdım ama tadını hiç bilmiyoruz diye bir tane almak istedim.
Hayır ben. Ben. Hayır ben.
Kızlar kavga etmeyin. Anneciğim ver bakalım.
Sen üç tane alacaksın, ben beş tane.
<gasps> Aa, olur mu anneciğim şöyle haksızlık? Ver bakalım onu bana. Ver bana. Uf, arkadaşlar bu böyle olmayacak. En iyisi ben iki tane tabak getireyim. Bahar ve Banu Ali'ye eşit paylaştıralım. Arada belki ben de bir tane yerim değil mi kızlar?
Evet.
Evet işte iki tane tabak getirdim. Hadi bakalım. Herkes önüne bir tabak alsın. Şimdi marshmallow'umuzu kim açacak?
Ben açarım.
Aç bakalım Bahar. İçinden kaç tane çıkacak acaba? İnşallah arkadaşlar çift sayı vardır. Tek sayı varsa kavga edecekler.
Hop.
Açamadın mı Bahar? Ben bir, iki, üç diyeyim bir anda açayım mı onu?
Hayır ben açarım.
Aa, nasıl açtın anneciğim sen onu? Aç bakalım. Tamam. Şimdi bırak. Hayır.
Bir tane bana.
Bir dakika durun. Ben paylaştıracağım size. Al bakalım.
Bir tane ben aldım.
Bir sana, bir sana Bahar Banu Alya. Al bakalım Bahar. Bir sana, bir Banu Alya'ya, bir Bahar'a. Allah bunun şekli biraz komikmiş Bahar. Şu da Banu Alya'ya. Bahar'a. Aa, dörde üç oldu ama. Haksızlık oldu bu.
Anne bak. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Hayır Banu Alya. Ablanda dört tane, sende üç tane var. Bahar haksızlık oldu anneciğim. Şey yapalım, ne yapalım? E biri, aa, ben de yiyecektim. Bir tanesini bana verin. Ben tadına bakayım. Siz de üç üç eşit paylaşmış olursunuz. Bahar da arkadaşlar çok gönülsüz veriyor şu anda. Hiç vermek istemiyor. İlk tadına kim bakacak?
Ben bakayım.
Hadi bak bakalım.
Bana baksın ya da. Ondan sonra en sonu ben.
Tamam. İlk önce Banu Alya, sonra ben, en son Bahar. Banu Alya ısır bakalım.
Wow! Banu Alya bakabilir miyim? Arkadaşlar içinden çikolata çıkıyor. Ama anneciğim bu çikolata biraz sertleşmiş. Hava soğuk ya. Isır bakalım bir daha. Tadı nasıl Banu Alya? Beğendin mi?
Bilmiyorum.
Güzel mi? Aa, Banu Alya beğendi.
Şimdi sen ye.
Sıra bende. Başlıyorum. Hazır mısınız? Arkadaşlar şimdi hop. Hmm, arkadaşlar gerçekten içinde çikolata var ve çok güzel tadı.
Şimdi ben.
Ben normalde marshmallow yani hiç sevmiyorum değil mi kızlar? Yemiyorum fazla. Isıtılmışını seviyorum sadece biraz ocakta. Ama bunun içinden çikolata çıkıyor. Değişik güzel bir tat olmuş sanki.
Ben de yiyeceğim.
Sıra Bahar'da. Şimdi Bahar denemesini yapıyor. Hmm, ağızda eriyor ya. Banu Alya şu anda arkadaşlar evet gün bayıldı. <laughs> Bakalım Bahar hala ayık durumda. Bakıyoruz Bahar da gidici gibi. Oo, Bahar da bayıldı. İkisi de bayıldı. Kalkın artık yeter, hadi kalkın.
Anne çok güzel.
Beğendiniz değil mi? Kızlar cidden ben de beğendim. İçinde kocaman bir çikolata var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çikolata sertleşmiş arkadaşlar benim. Allah aa döküldü. Çikolatası çıktı. Banu Alya sen de mi öyle? En çok kim beğendi?
Ben, ben. Ben. Anne ben.
Ben de çok beğendim. Bakın arkadaşlar içi gerçekten çikolatalıymış, çok beğendik. Kızlar bakıyorum da aa Banu Alya'ya bakın hemen bitirmiş. Banu Alya'da bir tane kalmış. Bahar'ın iki tane var daha. Banu Alya ne ara bitirdin anneciğim sen? O kadar mı beğendin? Tamam hadi yiyin bakayım kavga etmeden güzel güzel. Aa Banu Alya hayır anneciğim haksızlık yapma. Banu Alya o biri ablanın anneciğim, bak böyle yaparsan olmaz. Birini ablana ver Banu Alya.
Ben ye, ben yiyince yeseydi.
Ay anneciğim ya. Uf, sen de önce bir...
Tamam.
Aferin sana. Bahar gel anneciğim geri bıraktı. Aferin Banu Alya'ma da. Bu abur cubur. Banu Alya. Aa, yine alıyor Banu Alya. Kızmaya başlıyorum bak. Gel anneciğim gel, bıraktı Bahar. Gel.
Ama yine bu alacağım.
Almayacak abi. Banu Alya bir daha alma. Aferin Bahar da ikisini birlikte aldı eline. Ne oluyor? Kızlar diğer aldığım abur cuburları da getirip göstereyim mi size?
Hı hı.
İster misiniz?
Anne ben bir tane gidiyorum orada.
Ama onlardan yemek yok, anlaştık mı?
Ben yemeyeceğim tam. Hiç, biraz sevmedim. Ablam benim.
Sevmedin mi bu sefer? Tamam dursun orada, sonra yersin birazdan.
Aa, baksana.
Banu Ali beğenmiş o zaman bunu Banu Ali'ye verelim. Az önce kavga ediyordun kardeşine. Al Banu Ali anneciğim.
Hayır ben de oynayacağım.
Banu Ali'ye bakın arkadaşlar, hepsini ağzına attı. Bahar az önce istemiyorum diyordu. Banu Ali alınca git tatlı git.
Sonra yiyeceğim.
Ha sonra yiyeceksin ama beğenmedim dedin. Beğendin mi beğenmedin mi? Kesin karar ver.
Sonra yiyeceğim.
Tamam şimdi ben diğer aldığım abur cuburları getiriyorum. Hazır mısınız?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, poşetimizin içi abur cubur dolu. Şimdi Bahar'la Banu Alya bunları göstermeye gidelim bakalım beğenecekler. Kızlar gözünüzü kapattınız mı? Sakın açmayın. Ben bunların hepsini şimdi masanın üstüne dökeceğim. Sonra bir anda görüp şok olacaksınız. Bahar aralardan bakıyorsun, görüyorum. Sakın bakma. Banu Alya sen de ellerini kapat. Ellerini kapat gözlerini. Tamam arkadaşlar, artık bunları dökebiliriz. Ben açın deyince açacaksınız, tamam mı? Bekleyin şimdi ben bunları şöyle düzelteyim. Tamam mı? Neler aldığımı birazdan şok olacaksınız.
Ay çok bir şey aldım.
Bayılacaksınız kızlar.
Kesin çok az aldım. Çok az.
Evet evet çok fazla aldım. Hem de en sevdiklerinizden aldım. Şimdi ben üç deyince açabilirsiniz. bir, iki, üç açabilirsiniz.
Anne bunlar
Gördünüz mü? Ama öyle bir dakika almak yok. Az önce ne söz verdiniz bana?
Anne.
Anneciğim biz bunu yedik bir daha yemeyeceğiz dediniz. Ben size sadece gösterdim. Bunları da başka günlere yayacağız, tamam mı?
Hayır, hayır.
Banu Alya onu yerine koyar mısın? Bakın. Ozmo çikolatalar aldım size, böyle tüp çikolatalar. Kornet aldım ve üç tane de değişik değişik şekerlerden aldım size.
Bir tane daha var mı?
Anneciğim daha ne olsun? Aa Bahar, Banu Alya'ya bakar mısın? Daha beğenmiyor. Diyor ki daha var mı diyor. Banu Alya markette satın alsam. Banu Alya markette de satın almamı ister miydin anneciğim? Komple getirseydim olur muydu? Şuna bak, bu kadar abur cubur getirdim.
Hayır.
Banu Alya diyor ki daha yok mu diyor. Beğendiniz mi abur cuburları?
Anne hemen gidelim.
Hayır, uslu durursanız Allah, aa Ozmo korneti düşürdü Banu Alya. Ba anneciğim ya, Bahar, Banu Alya.
Evet.
Kızlar bir daha size aldım abur cuburları göstermeyeceğim ama.
Hayır.
O zaman şöyle yapalım, size ben paylaştırayım. Sonra siz istedikçe birer tane vereyim, tamam mı?
İki tane bana.
Bak hepsinden eşit, bir dakika.
Hayır, iki tane bana, iki tane bana buna.
Tamam.
Aa anne sen niye üç tane aldın?
Şunlar ben. Ay şeker bir tanesini de kendim aldım çünkü bu da benim. Bakayım bu neliymiş arkadaşlar. Portakal da en sevdiğim şeker. Bu portakal. Aa, ama ben limonluyu istiyorum. Ben limonluyu daha çok seviyorum. Ben limonlu seviyorum.
Ben de bunu çok seviyorum.
Alın bakalım birer tane de Ozmo Kornet. Bu da ortak, tamam mı? Üçümüz yiyeceğiz bunu. Ben de çok seviyorum çünkü. Anlaştık mı?
Ben hiç yemedim bundan.
Yemedin. Evet, bundan ben de daha önce yemedim. O yüzden aldım yiyelim diye. Tadına bakacağız. Değişik değişik şeyler deneyeceğiz bundan sonra. Olur mu kızlar?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Banu Alya çok coşkulu, çok mutlu. Çünkü neden? Neden Banu Alya?
Çünkü pembiş video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, pembiş videosu biliyorsunuz. Banu Alya tam bir pembe aşığı. Kıyafet, abur cubur, böyle aklınıza gelebilecek defter, kalem, her şeyin pembesini çok seviyor.
Evet.
Ve bu videoyu çekmeyi çok istedi. O yüzden arkadaşlar şimdi ilk olarak neyden başlayacağız?
Üstlerinden.
Evet, ilk önce arkadaşlar bu normal kıyafetleri Banu Alya'nın.
Ayırıp.
Şimdi Banu Alya pembiş kıyafetlerini giyecek. Bu tişörtünü giyecek. Şu eteğini de çok seviyor Banu Alya.
Evet.
İçinde pembeleri var bu eteğinin de. Şimdi o zaman üstümüzü değiştirelim ve diğer pembe şeylere geçelim. Evet arkadaşlar, Banu Alya hazır. Ay Evet işte döndü tatlış kızım benim.
Anne bir şey unuttuk.
Ne unuttuk aşkım? Ay nereye gidiyorsun? Ay nereye gittin?
Olay.
Hii, pandufların mı? Ama anneciğim <laughs> hava çok sıcak. Yaz ayındayız. Pandufları niye giyiyorsun ya?
Hayır ben bunu çok seviyorum.
Anneciğim ama yaz dönemindeyiz. Onları niye giyiyorsun ya?
Yiyeceğim.
İyi hadi giy bakalım o zaman. Giydin panduflarını.
Evet.
Evet arkadaşlar, Allah dikkat et kızım, düşeceksin. Panduflarını da giydin. Banu Alya, peki e, toka olarak taç olarak hangilerini seçeceksin? Bak ben hazırladım onları da buraya arkadaşlar. Hazırladık Banu Alya'nın taçlarını.
Burada da peynir var.
Evet pembiş peruğumuzu da takacağız. Bunları peruğun üstüne takacaksın anneciğim. Peruğun üstüne hangisini takmak istersin?
Anne. Bu daha pembe hoşlan bunu alıyorum.
Hmm, bunu mu seçtin? Tamam.
Şunu.
Tamam olur. E, o zaman bunları takmana gerek yok onu taktığına göre. Peki bu ojelerden hangisini seçeceksin?
Bu.
Bunu seçiyorsun, tamam. Peki Banu Alya anneciğim abur cubur olarak yiyecek içecek neler aldın?
Anne hayır onu hiç söyleyemem. Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olacak?
Evet.
O zaman arkadaşlar sürpriz olacağına göre biz Banu Alya'nın peruğunu takalım. Tacımızı da takalım. Ondan sonra abur cuburlarımıza geçelim. Çünkü ben merak ediyorum çok.
Evet.
Acaba Banu Alya neler aldı? Ve Banu Alya hazır arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Saçlara falan pembiş pembiş, toka pembe, gözlük pembe, pandufları pembe, kıyafet pembe. Her şeyin çok güzel oldu.
Bakın anne.
Evet saçlarına bakın, kıvır kıvır hem de pembe. Banu Alya'nın en çok istediği. Sonunda oldu Banu Alya. Her istediğin oldu bugün, farkında mısın?
Anne o zaman biz çetelim.
Milkshake mi hazırlayalım? Ama anneciğim milkshake için çilek falan lazım. Almadım ki ben onlardan.
Anne senden bak nasıl yapacağız.
Allah Allah.
Sana göstereyim sürpriz olsun.
Aa çok merak ettim. Banu Alya neler aldı acaba ya?
Gel gel.
E, geliyorum. Ay, merak ettim. Nasıl yapacağız? Çilek de yok evde. Banu Alya kendi aldı herhalde. E nasıl yapacağız Banu Alya şimdi? Allah Allah, ne yapıyorsun? Dolabı açtın. Neler alıyorsun Banu Alya? Ne aldın bakayım? Yüksek proteinli milkshake. Aa hazır milkshake almışsın, inanmıyorum. Bunu yapacağız. Nasıl yapacakmışız? Bir bardak sütü kavanoza. Kavanoz getir hemen bakalım bir tane. Arkadaşlar bir bardak sütle Banu Alya'ya milkshake yapacağız.
Getirdim.
Aç bakalım kavanozun ağzını. Tamam. Bir bardak süt koyacağız.
Ona çok çalkalayacağım.
Sonra da bunu kavanozun içine koyup böyle çalkalayacağız. Hazır mısın çalkalamaya? Evet anneciğim, şimdi ben sütü koydum. Şimdi bunu açacağız. Bunu e, sütü bunun üstüne koyacağız. Sonra çalkalayacağız değil mi?
Anne ben ama çok heyecanlıyım.
Acaba tadı nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum.
Anne.
Hem de yüksek de proteini varmış yani.
Evet.
Ama kestim anneciğim.
Anne ben dökeceğim.
Dur ama sen dökebilirsin anneciğim. Ağzını çünkü hepsini açtım.
Bakalım. Hii, şunun renginin güzelliğine bakın.
Evet.
Pembe pembe.
Ben bu bardağı dökeceğim.
Hadi dök bakalım ama dikkat etmen lazım. Anneciğim dökersin sen, bırak ben dökeyim. Hop. Aa, arkadaşlar çok güzel oldu ya.
Ay şimdi karıştıracak mı?
Şimdi bunu çalkalayacağız. İyice kapattım Banu Alya.
Ben çaldıracağım.
Çalkala hadi bakalım. Dikkat et ama sakın düşürme bak. <laughs> Düşürürsen pat diye her yer pes pembe olur Banu Alya. Çalkala çalkala, aferin sana. Sonra bunu hangi bardağa koyalım Banu Alya? Sen şu bardağı seviyorsun, buna koyalım mı?
Pembe. Evet çok seviyorum.
Tamam.
Ana ama ben orada bir tane daha pembe bardak gördüm. Hem de çiçekli.
Banu Alya bak.
Tamam.
Pembe pipet de buldum sana. İçersin bunu.
Yeter mi?
Ver bakayım birazcık da ben kuvvetlice çalkalayayım. Arkadaşlar rengi gerçekten muhteşem oldu. Banu Alya bence yeter artık. Kavanozu açalım, bardağımıza dökelim, soframızı kuralım artık.
Evet yeter. Bu fırçanın ben sana at.
Banu Alya, bunun tadına hemen bakacak mısın sen?
Evet. Ne artık çok ben gidiyorum.
Kapağını biraz zor açtım. Döküyorum. Hazırsın değil mi? Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok güzel koktu Banu Alya. Kokusuna bayıldım. Tadına bak bakalım, beğenecek misin? Aa, dibinde azıcık kalmış ama olsun. Tadına bak bakalım.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Evet.
Çok bastırmışsındır ondan. Hala mı gelmedi?
Hı hı.
Aa, pipetten mi gelmedi acaba? Şuradan bak bakalım tadına. Nasıl?
Hı.
O zaman soframızı kuralım mı bir an önce?
Evet.
Neler almış şuna bakar mısınız? Pembe çilekli puding almış.
Bakın abla.
Hello Kitty'li çikolata almış. Hem de üçlü, şunun tatlışlığına bakar mısınız?
Anne bir bakabilir miyim?
Aa, çok güzel kekler almış.
Evet çok güzel.
Değişik değişik iki tane kek, hem de pembe pembe bulmuş hepsini.
Anne bak Türkiye.
Biri vişneli, biri çilekli.
Bak Türkiye.
Hüptürik almış. Aa, Hello Kitty'li ne kadar çok abur cubur almışsın Banu Alya.
Bak.
Nereden buldun bunları? Bütün marketleri gezdin herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok faydalı olan bir şey almış sonunda, kefir. Hem de çilekli almış. Çok tatlış olmuş Banu Alya. Bunu çok iyi yapmışsın anneciğim.
Evet.
Aferin sana. Hadi bakalım birazcık milkshake'inden iç.
Tamam.
Pastandan da yiyecek misin? Arkadaşlar pembiş pasta Banu Alya'nın en sevdiği pembe pasta.
Anne.
Pastandan da yiyecek misin?
Onu en sona saklıyorum.
En sona mı saklıyorsun? Tamam. Hangisiyle başlayacaksın? Ne yiyeceksin şimdi sen buradan? Söyle bakalım.
Bu.
Hüptürüyü mü açacaksın? Aç bakalım ye hadi. Aslında onun dondurması da çok güzel oluyor Banu Alya. Bence bir tanesini ye. Diğer ikisini de dondurma yapalım, olur mu?
Tamam.
Aç bakalım poşeti.
Anne bir tanesini doldurmaya.
Tamam olur. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ben bir tanesini yiyeceğim.
Tamam.
Hadi ye bakalım. Aç Banu Alya, bana da verecek misin? Çok güzel görünüyor çünkü.
Yiyeceğim tabii.
Banu Alya, sana inanmıyorum arkadaşlar. Pembe kağıt helva bulmuş ya.
Evet.
Bunun arasına dondurma mı koyup yiyeceksin?
Evet. Çıtır çıtır kendi.
Bir şey diyeceğim. Hem kağıt helvan pembe hem de pembe dondurma yiyeceksin değil mi?
Evet.
Dolapta pembe dondurma gördüm. Onu da sen aldın tabii ki. Dondurmayı en son mu yiyelim Banu Alya?
Evet.
Tamam hadi bakalım, hüptiriğini açayım ben sana.
Buralara pasta ve buraları ikisini en son.
Pasta ve dondurmayı en son yiyeceğiz arkadaşlar. Banu Alya, peki hüptiriğini açayım mı? Sen açabilir misin? Hadi açayım ben sana. Al bakalım anneciğim, hüptiriğini de açtım. Arkadaşlar Banu Alya bugün her istediğine kavuştu. Pudingler, Hello Kitty'li pembiş pembiş abur cuburlar, kefirler, milkshake'ler, her şeyi aldı. Tam da Banu Alya'nın istediği gibi bir gün oldu. Banu Alya, pastana ve dondurma. İlk önce pastaya mı geçelim, dondurmaya mı geçelim? Hangisini istiyorsun?
Hmm.
Dondurma mı? O zaman ben senin kağıt helvanı açayım, içine de pembiş dondurma koyup getireyim mi? Ver bakalım kağıt helvanı anneye. Arkadaşlar Banu Alya hüptiriği yiyeceğim diye konuşmuyor bile yani. O kadar çok özlemiş hüptiriği. Evet arkadaşlar, kağıt helvayı açtım. Şunun renginin güzelliğine bakın ya. Pembe pembe. Şimdi burada da dondurmanın pembe olanından Banu Alya'ya koyacağım arkadaşlar. Banu Alya çok sevecek tabii ki. Baksana, bunu da bitirmiş arkadaşlar. Bunu yeni almıştık. Çaktırmadan hemen Banu Alya dondurmanın yarısını bitirmiş. Konseptimize uygun olsun bari. Kaşığımızı da pembe aldım. Dondurmamız da pembe. Her şeyimiz pembe. Şöyle şunu arkadaşlar dondurmayla kaplayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, dondurmayla kapladım. Şimdi üstüne de şöyle kağıt helvanın yarısını da koydum. Hii, şuna bakın ya. Her yer pembe. Arkadaşlar bu birazcık turuncu gibi görünüyor ama normalde rengi pembe. Herhalde kameranın açısından. Banu Alya, bitirdin mi hüptiriğini? Baksana, sana hamburger gibi dondurma getirdim. Hem de kağıt helvalı. Bak bakalım tadına, nasıl tadı? Isır bakalım. Oo, sese bakın arkadaşlar, çıtır çıtır, o da taptazemiş. Banu Alya, dondurmayı çok mu koymuşum? Sığmadı mı ağzına?
Şurada da dillerime acıdı.
<laughs> Dişlerin mi acıdı?
Evet.
Ay, o zaman küçük küçük ısır. Ya da kenardan da ısırabilirsin. Arkadaşlar tabii biraz o geniş olduğu için, Banu Alya'nın da ağzı birazcık küçük olduğu için ısıramadı. Neyse Banu Alya'cığım, o zaman bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Tamam.
Arkadaşlar biz böyle bugün her şey pembe videosu çektik. Banu Alya bütün abur cuburlarını, dondurmasını, kağıt helvasını, pastasını, her şeyini böyle pembe pembe aldı. Şimdi onların hepsini Banu Alya yiyecek, bitirecek. Siz de eğer videomuzu beğendiyseniz, bu tarz videonun devamlı gelmesini istiyorsanız ne yapacaklar Banu Alya?